Aslında bütün kitaplar tek bir kitabı anlamak içindir.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Biz bu anlamda bu tarihi canlı tutmak amacıyla bugün düzenlemiş olduğumuz bu etkinlikte siz değerli öğrencilerimizle burada olduğumuz için çok mutluyuz. İnşallah daha farklı zamanlarda çok daha güzel etkinlikler yapacağız. Bu tabyalarımızı öğrencilerimize tanıtmak, tarihimizi canlı tutmak da bizim en önemli görevlerimiz arasında. Ben biraz sonra Murat Hocam sizlere en kapsamlı şekliyle buradaki tarihi aktaracak.
Erzurum, tarihin her devrinde çevresine ışık saçan bir ilim irfan kenti. Çevresinin ve mukaddesatının savunucusu bir muhafız kent. Bugün içinde bulunduğumuz Mecidiye tabyası da bundan 150 yıl önce hem Erzurum'un hem de vatan savunmasının en önemli direnç noktalarından bir tanesiydi. Bugün içinde bulunduğumuz bu tabyada en yoğun imkansızlıklara rağmen aziz milletimizin kıymetli evlatları vatan nöbetini tutmuşlardır. Erzurum'un bir kıymetli kardeşi de Çanakkale'dir. Bugün Çanakkale'nin içinde bulunduğu mukaddesat ne kadar kıymetliyse Erzurum'un yaşadığı mukaddesat, tarihe bıraktığı izler de bir o kadar kıymetlidir. Nene Hatunların ismi bilinen bilinmeyen nice kahramanların yazdığı bu destan bu aziz topraklar üzerinde olmuştur. Bugün bizler de aziz şehitlerimizi anıyor, onların bize bıraktığı bu mukaddes emaneti geleceğe aktarabilmek için programlar tertip ediyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, bu projede görev alan bütün öğretmenlerimize, katılımcılarımıza ben teşekkür ediyorum.
Dar, dosta gönlü yer kadardır. Bu birinin yazıldığı Mecidiye tabyalarındayız.
Çık arkadaşlar, aynen Aziziye Savaşı'nda olduğu gibi saflarımızı sık tutalım. Şehrin dışında yapılan. Şehrin içinde zaten kale var. Gördüğünüz gibi Erzurum Kalesi orada duruyor. Bayrağımız da dalgalanıyor. Tabii savaş teknolojisi geliştikçe tabyalar yapılma ihtiyacı doğuyor. Bu tabyalarda askerlerimiz arkadaşlar yaz kış buralarda nöbet tutmuşlar. Yani kışın da burada kaldıklarını biliyoruz. Bakın o yüksekliği bir düşünün. Oraya nasıl çıkılır sizce? Teleferik yoktu o zaman ama. Ya şimdi var, o zaman yoktu. Bu tabyaların yapımına 1855 yılında başlandı. Yaklaşık 1894 yılına kadar devam edildi. Niye yaptık arkadaşlar? Düşmanı, buraya kadar gelmiş olan düşmanı durdurmak için. Eğer buraya kadar düşman geldikten sonra eğer Erzurum'u da alırsa, aşarsa buradan sonra Anadolu'yu ve İstanbul'u ele geçirebilirdi.